Sarıgöl Gündem Gazetesi 13. Kuruluş Yıl Dönümünü kutluyor. 16 Haziran 2009 tarihinde yayın hayatına başlayan Sarıgöl Gündem Gazetesi, ilçenin tek yerel gazetesi olarak ilk günkü ilkeli gazetecilik anlayışı ile yayın hayatına devam ediyor. 13. Kuruluş Yıl Dönümü münasebetiyle açıklama yapan imtiyaz sahibi Mustafa Uçar, ilk günkü ilkeli gazetecilik çizgisinden hiç ayrılmadık dedi. Sarıgöl Gündem Gazetesi'nin yan kuruluşu olan Sarıgöl Gündem TV'nin sosyal medya üzerinden yapmış olduğu yayınlar vatandaşlardan büyük beğeni topluyor. www.sarigolgundem.com adresinden anlık haber paylaşımının yanı sıra halk arasında en çok kullanılan sosyal medya platformları Facebook, Instagram ve YouTube üzerinden yapılan video haber paylaşımları da izlenme rekorları kırıyor. 13. Kuruluş Yıl Dönümü münasebetiyle açıklama yapan imtiyaz sahibi Mustafa Uçar, 13 yıl önce Sarıgöl'de yayın hayatına başladığımız Sarıgöl Gündem Gazetesi, geride bıraktığımız yayın süreci boyunca Sarıgöl'ün sesi oldu. Kendimize ilke edindiğimiz ilkeli gazetecilik çizgisinden bugüne kadar taviz vermedik. Sarıgöl'ü ilgilendiren her konuda objektif bir bakış açısıyla kamuoyunun karşısına çıktık. Gelişen teknolojiyle birlikte ilçemizde medya sektörüne girdiği günden itibaren Sarıgöl'ün gören gözü, işiten kulağı olan Sarıgöl Gündem Gazetesi yazılı medyadaki başarısını görsel medya ve sosyal medyaya taşıdı. Ne muhalif ne tarafız, biz gazeteciyiz sloganı ile Sarıgöl halkının nabzını tutmaya devam ettiklerini de ifade eden Mustafa Uçar, medya sektörü özveri gerektiren bir iştir. İletişim Fakültesi mezunu, işinin ehli gazeteci arkadaşlarımızla birlikte Sarıgöl halkının haber alma hizmetini yerine getirmekteyiz. Bünyemizde Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı tarafından, devlet tarafından resmi olarak tanınan basın kartına sahip gazeteci arkadaşlarımız çalışıyor. 2020 yılı içerisinde görüntülü haber projemizi hayata geçirdik. YouTube üzerinde oluşturduğumuz Sarıgöl Gündem TV isimli kanal ve sosyal medya platformları Facebook ve Instagram sayfalarımız üzerinden yaptığımız video paylaşımlar vatandaşlar tarafından büyük bir beğeni ve ilgiyle takip edilmekte. Paylaşımlarımız 10.000 ile 300.000 arasında izlenim seviyelerine ulaşmış durumda. Dijitalleşmeye ciddi önem verdiklerini ve bu yönde yatırımlarına hız verdiğine belirten Uçar, dijitalleşme ile birlikte gazetemizi de son sürat dijital platformlara entegre ediyoruz. Bu çerçevede hazırlıklarını yaptığımız canlı yayın stüdyosu ile birlikte medya olarak en üst seviyede vatandaşlarımıza hizmet etmeye başlayacağız. Sarıgöl'ü ilgilendiren her alanda yapacağımız canlı yayın platformlarımızla vatandaşlarımız için yeni bir platform oluştururken bir yandan da yerel demokrasimizin güçlenmesine katkı sağlayacağız. Açıklamasına ilçede oluşturdukları medya gücüyle vatandaşların çözüm merci haline geldiklerini belirterek devam eden Uçar, Sarıgöl Gündem Gazetesi olarak hem yazılı hem de dijital platformlarda oluşturduğumuz medya gücüyle gerek kamuoyunun gerekse de yetkili mercilerin dikkatini çekiyoruz. Vatandaşlar belli sorunlarıyla mücadele kapsamında artık medyamızı kullanıyorlar. Seslerini en iyi şekilde medya kuruluşumuz vesilesiyle anlatan vatandaşlar Artık bizleri çözüm mercileri olarak görüyor. 13 yıldır yayın hayatına devam eden Sarıgöl Gündem Gazetesi'nin zorlu süreçlerden de geçtiğine değinen Uçar, her sektörün zorlu tarafı oluyor muhakkak. Medya sektörünün de zorlukları var. Biz adeta hızla yarışıyoruz. Dijitalleşme ile birlikte bir haberi en hızlı şekilde güncelliğini kaybetmeden deyim yerindeyse sıcağı sıcağına okuyucularımızla paylaşmak için çaba gösteriyoruz. Tabii daha farklı zorlukları da var. Medya sektöründe her an her şeyle karşılaşabiliyoruz. Özellikle bazı haberlerde sahada çalışan muhabir arkadaşlarımız zor durumlarla karşı karşıya kalabiliyorlar. Daha önce çeşitli tehditler ve kumpaslarla karşı karşıya kaldık. Biz birilerini mutlu edeceğiz, birileri buna üzülecek diye haber yapmıyoruz. Doğru neyse, gerçekte yaşanan neyse haberlerimizi ona göre servis ediyoruz. 13 yıldır kimsenin güdümünde bir yayın organı olmadık. Herkese eşit ve mesafeli bir yayın yaptık. Yola çıkarken belirlediğimiz çizgilerden asla taviz vermedik. O nedenle toplumdaki bütün kesimler tarafından ilgiyle takip ediliyoruz. Sarıgöl Gündem Gazetesi 13 yıldır olduğu gibi bundan sonra da teknolojiyi de kullanarak dijitalleşme ile birlikte yeni yayın anlayışıyla vatandaşlarımıza daha güçlü bir şekilde hizmet etmeye devam edecek dedi. Basın İlan Kurumu Manisa Şube Müdürü İdris Cirit, Sarıgöl Gündem Gazetesi'nin kuruluş yıl dönümü münasebetiyle bir kutlama mesajı yayınladı. Cirit, yayınladığı kutlama mesajında yayın hayatına başladığı günden bugüne Türk basınına sundukları değerli katkıları için Sarıgöl Gündem Gazetesi'nin tüm yönetici ve çalışanlarını faaliyetlerine başlamalarının 13. yılı münasebetiyle kutlar, çalışmalarında başarılar dilerim ifadelerini kullandı.